Hoş geldiniz. A1 Kapital son kapta şirket ortağı ve yönetim kurulu üyesi vefat bildirimi. Kurucu ortağı ve yönetim kurulu başkanı Murat Güler kalp krizi sonucu vefat etmiştir. Murat Güler'in vefatı nedeniyle boşalan yönetim kurulu üyeliklerine atama yapılarak kamuoyunun bilgisine sunulacak. Benzer haber Pardus girişimde de var. Aynı haber yani. A1 Kap, Karya, Pardus girişim, Retalp. Güler Yatırım Holding'de var mı? Evet. Onda da var. Zaten kapı ilk yollayan Güler Yatırım Holding. Diğerleri de etiketlenmiş. Şimdi A1 Kap'a bakalım. Geçenlerde video çekmiştim çünkü işlem gören tipe dönüşüm duyurusu vardı. Hisse satışı olacaktı. İşlem gören tipe dönüşüm duyurusundan sonra hisse satış haberi görmüyorum. Mesela toplam alış satış var. Evet ama mesela Almad hissesiyle ilgili bu. Yine Almad hissesiyle ilgili. Yani A1 Kap hisselerinin satıldığına dair bir kap haberi görmüyorum. Bu hisselerin nereden satılacağı önemli. Evet, hisse satılacak ama nereden satılacak? Hangi fiyattan satılacak? Bence önemli olan bu. Hisse satışı olana kadar evet belki iyi bir şey olabilir hisse hareketinde. Ama hisse satışı gerçekleştikten sonra bir kap haberi geldikten sonra şu kadar lot satılmıştır diye artık oradan sonra hisse dinlenişi devam edebilir. Yani ben illa hisse önce uçacak sonra oradan satış gelecek demiyorum. Ama ihtimal dahilinde. Bazen görüyoruz hisselerde bunu. Önce hisse yükseliyor sonra oradan patron satışı geliyor. Bazen bunları görüyoruz. Bunda da öyle bir şey olabilir. Ama eğer böyle bir şey olmadan hisse satışı gelirse, düşük fiyattan hisse satışı gelirse hala beklenir mi? Bu yatırımcıya kalmış. Ama patronun hisse satmasından sonra tabi sadece patron değil başka ortaklar da var. Bakın Güler Yatırım Holding, RTLB, İCG Finansal Danışmanlık bunlar satıyor. 444. Bu satış gerçekleştikten sonra hissede bir hikaye sanki kalmayacak. Şimdi evet hisse ucuz olabilir. FDF öykü ucuz ama aracı kurumların uçuşa geçmesi için bence borsanın düzelmesi lazım. Hacimlerin artması lazım. Borsa düzelmediği sürece aracı kurumların büyük bir rally yapması bence biraz zor. A1 Kap'ın tahta ufak 864 milyon, PDD 1'in altında, FDF öykü 1. Grafik olarak da evet grafiği iyi yani çünkü halka arz fiyatında takılı kalmış aradan bir yıl geçmesine rağmen. Şimdi Güler'e bakalım. Bak Güler çok düşmemiş. Bence Güler'in grafik öyle süper alım yerinde değil. Çünkü biliyorsunuz borsa çöktü, yan tahtalar çöktü ama Güler Holding bak ne zamandır aynı fiyatta duruyor. Diğer yan tahtalara bakıyoruz. Mesela diğer yan tahtalarda olsa Güler buralarda olurdu ama güçlü durmuş. Güler'de destekler 11.08 destek. Sonra 9'larda var. 7.30'da var. 6.60'a kadar gider yani destek buluruz. Ama dediğim gibi Güler bence güçlü durmuş son çöküşlere rağmen. Güler'in PDD 0.48. Tahta büyüklüğü 1 milyara yakın. Güler'in tahta aşırı ufak değil. Güler bana çok cazip gelmedi açıkçası. Grafiği çok düşmediği için bu yıl. Geçen yılki fiyatın üstünde. 2023 Mayıs'taki fiyatın üstünde. Bu hisse pandemi zamanı iyi gitmişti RT Alp'ten dolayı. Sonra epey dinlendi. Sonra aracı kurumlar falan bir atak yapmıştı. Aracı kurumlar iyiydi mesela. Orada bir daha gitmişti Güler. İkinci bir rally yapmıştı yani. Ama dediğim gibi diğer yan tahtalara göre pozitif ayrıştığını düşünüyorum bu dönemde. Çok çakılmadığını düşünüyorum. Başka yan tahta olsa tekrar buraya düşmüştü.
Ama bence güçlü durmuş. Bu yüzden bana çok cazip gelmedi. Bir de Pardus var. Pardus'a da bakalım. Pardus'un tahta 500 milyon. Bak bayağı ufak Pardus. PDD 07. Pardus'un iştiraklerine falan bakılabilir. Güzel iştiraki olabilir. Pardus kaplarında anlatıyor. İştirakleriyle ilgili bilgiler veriyor. Yeni gelişmeleri. Ama Pardus'un da grafik kötü gözüküyor. Yani kritik desteği bugün kırmış gözüküyor. Bakın şurası kritik destekti. 5 lira onu kırdı. İğne attığı yerlere bakalım. Bak, iğne attığı yerin bile altında kapanış yaptı. Yani Pardus tahta ufaklığı olarak iyi. Gerçekten çok ufak bir tahta. Bir gün illaki manyak hareketler yapar. İllaki bir gün ama ne zaman? Bu yıl mı? 2 yıl sonra mı? Bilmiyoruz. Sadece çok sabırlı yatırımcılara hitap eder. Ama mesela kimi hisseler yatırım yapıyordur. Yatırım tamamlar, kar artışı olur, hisse gider mesela. Bu sabredilebilir, öngörülebilir bir yatırım ama bir hisseyi lotu az diye alırsan ömür törpüsü, nasıl sabredeceksin? Anca piyasanın çok iyi olması lazım. Böyle pandemi dönemi gibi yan tahtaların uçuş yaptığı bir dönem olursa anca öyle. Yoksa onun dışında sabretmek çok zor. Yani tutamazsın. Gidecek olursa da hemen satarsın vesaire. Pardus'a bakıyorum mesela şirket yatırımı yapılması kapı var. Burada mesela Velar makine falan diyor. Burada iştirakleri göstermiş. DMR'de falan şirketin payı var. AS yenilenebilir enerji en çok burada zannediyorum. Çünkü hem sermayesi yüksek hem de ortaklık oranı yüksek. RF Bio yenilenebilir enerji var. TürkNet iletişimde hissesi varmış. Başka mesela şurada küçük şirketlerde çok az şeyleri var. Ha mesela şirketin payı TL olarak tabii en yüksek açık ara ASY yenilenebilir enerji. Burada Ripay falan görüyoruz. Kariye görüyoruz. Pardus'u enerji hissesi gibi düşünebiliriz aslında şu ASY'den dolayı. Ama enerjilerde de şu anda durum çok iyi değil. Enerjilerin marjları düşük yani şu an enerji fiyatları yüksek değil. Evet, Pardus tahtası ufak olduğu için izlenebilir ama kritik desteği kırdı, daha dönmedi. Bence mantıklı olan dibi bulduktan sonra, yataya girdikten sonra düşünmek daha mantıklı. Şu anda destekleri kırdı. Bir grafik yok. Bir de şimdi ne olacak yani bundan sonraki süreçte? O da önemli. Gelen haber ortada. Ne diyor burada? Boşalan yönetim kurulu üyeliklerine atama yapılacak diyor. Yani burada yeni kişiler bir gelsin, bir bakalım nasıl yönetilecek, gidişat nasıl. Bence bunları izlemek daha mantıklı. Yani 650 tane hisse var. Alternatif çok. Bir de RTALP var. RTALP bugün artı mı kapatmış, yanlış mı görüyorum? Evet, bugün artı 2 kapatmış ilginç bir şekilde. Yani RTALP'te bilanço milanço bakmaya gerek yok yani hisse. Virüs çıkınca hemen uçuşa geçiyor böyle bir hisse. RTALP'in tahtası 1,5 milyar, bak RTALP büyük bir tahta ha. Evet, özetleyelim söylediklerimizi. A1 Kap borsada hacimler artınca veya artmasına yakın gider. Belki satış öncesi bir hareket yapabilir. Yüksekten satış gelebilir A1 Kap'ta. Güler son birkaç ay diğer yan tahtalara göre güçlü durdu. Çakılmadı, bu yüzden bana cazip gelmedi. Pardus tahtanın ufak olması iyi ama iştiraki enerji var. Enerji fiyatları takip edilmeli. Bir de kritik desteği kırdı. Düşüş bitip yataya girmesini beklemek mantıklı olabilir.
R-Talp virüs çıkınca yükseliyor. Karya hakkında birkaç ay önce video çekmiştim. Dede söylediği zaman genç borsacı Karya yazın çıkar. Bu hepsini genel değerlendirme yaparsak buradaki tüm hisseleri. Şu anda hepsinde bir belirsizlik var. Yeni yönetimler belli olduktan sonra nasıl yönettiklerine bakarak hareket etmek daha mantıklı olabilir. Video izleyenler eğer abone değillerse 100.000 abone olmak için abone olursanız çok memnun olurum. Ve katıla basıp 100 liralık üyelik alırsanız bu kısımda da yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir hisse olursa tanıtıyorum. Bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.